Necid çöllerini tır kamyonlarıyla geçen, Şam'da karda kışta gecenin bir vakti tek başına tren bekleyen ve bunların hepsini aşk için yapan bir kadın, Doktor Ayşe Hümeyra Ökten. Cumhuriyet'in ilk döneminde tıp eğitimi alarak ilk başörtülü doktor oldu. İlk kadın doktor olarak Kızılay'la hacca gitti ve o gün hayatı değişti. Yaşamını hastalarına adayan ve tek başına bir vakıf gibi hizmet veren Ökten'in tek bir arzusu vardı. O da Peygamber Efendimiz'e komşu olmak. Medine'den kopamadığı için ömrünün son 60 yılını Medine ve İstanbul arasında mekik dokuyarak geçiren Ayşe Hümeyra Ökten son nefesini de Medine-i Münevvere'de verdi. Doktor Ayşe Hümeyra Ökten 1925 yılında İstanbul Fatih'te dünyaya geldi. İmam Hatip Liselerinin kurulmasında öncülük eden Mahmut Celalettin Ökten'in kızı, Profesör Doktor Saadettin Ökten'in de ablası. İlim sohbetlerinin yapıldığı bir evde büyüyen Ökten, lisedeyken bir erkek kardeşinin vefatı üzerine doktor olmaya karar verdi ve Cumhuriyet dönemi Türkiye'sinin ilk tesettürlü doktoru oldu. Yüksek tahsilini İstanbul Çapa Tıp Fakültesi'nde tamamlayarak hekimlik hizmetine başlayan Ökten, tahsil ve meslek hayatı boyunca inançlarından ve çalışkanlıktan ödün vermedi. Zorluklarla her zaman mücadele etti. Ayşe Hümeyra Ökten öylesine merhamet sahibi bir doktordu ki hastalar kendisine muayene olmak, hatta onun nöbetinde vefat etmek istiyorlardı. Bir hastasının "Doktor hanım, ayağın Kabe'ye varsın" duası karşısında "Allah'ım sen hasta duasını kabul edersin" diyen Ökten, Kızılay'ın ilk kadın doktor görevlisi olarak hacca gitti ve hayatı bu yolculukla değişti. Kabe'de "Allah'ım her sene geleyim" diye dua eden Ökten, Suudi Arabistan'ın doktorlara oturma izni vermesiyle yılın yarısını Mekke ve Medine'de, kalan yarısını da İstanbul'da geçirmeye başladı. Tek başına gece yarıları kamyonlarla çölü geçerek yaptığı bu yolculuklarla ömrünün son 60 yılını Peygamber Efendimiz'e komşuluk ederek geçirdi. Duası kabul olan Ökten, 1960 yılından sonra her hac dönemi Arafat'ta oldu. Babasının vefatıyla bir gün annesi, "Kızım artık gitmesen, çok gidip geldin" dedi. Ökten'in cevabı ise, "Anneciğim, hayatta bağlandığım tek yer orası. Oradan koparsam hasta olur, yıkılırım" oldu. Yaşamını hastalarına adayan ve tek başına bir vakıf gibi hizmet veren Ayşe Hümeyra Ökten, Medine'ye gidip gelemem düşüncesiyle hiç evlenmedi. Neden evlenmediğini ise kendisi şöyle anlattı. Medine'ye çok bağlanınca evlilik engel olur diye istemedim. Elhamdülillah şimdiye kadar da hiç pişman olmadım. Bir de ben Müslüman hanımım. Günüm akşam saat 9'a 10'a kadar sokakta geçiyor. Böyle evin annesi olur mu? Ben erkek olsam böyle kadını istemem diye düşünürdüm.
Diğer taraftan hastalara gitmesem olmaz, zaten ucuz bakıyorum diye bana geliyorlar. Her eve bir anne ama 7 mahalleye de bir doktor lazım. İşte o doktor ben olayım dedim. Kalbi her daim kutsal topraklar ve PeygamberEfendimiz için atan Ökten'in ettiği bir duası daha kabul oldu. 95 yaşında Medine-i Münevvere'de ebediyete gözlerini yumdu. Sevgi ve rahmetle. Necid çöllerini tır kamyonlarıyla geçen, Şam'da karda kışta gecenin bir vakti tek başına tren bekleyen ve bunların hepsini